Merhabalar, bugün Vadi İstanbul Hastanesi'nde birlikte çalıştığım göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor İhsan Yılmaz'la beraberiz. Hoş geldiniz İhsan Hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün İhsan Hocam'la çocuk gözü üzerine konuşurken eş zamanlı tam hastalık zamanına uygun olarak bir tavuklu ve turşulu çorba yapacağız. Hastalıklara birebir olacak. Ben bu çorbayı pandemi döneminde bütün ağır korona geçiren sevgili doktor arkadaşlarıma yaptım. Hepsi de şifasından bahsetti. Aralarında üniversitede çalışan arkadaşlarımdan biz bunu çift göz <laughs> çalışmasını yapalım diyenler oldu.
Çok güzel.
<laughs> Tabii ki bunlar işin latifesi ama tavuk suyunun son yıllarda şifasından gitgide daha çok bahsedilir oldu. Burada çok fazla miktarda prebiyotik, turşunun suyu ve kendisinden dolayı probiyotik, çok şifalı bir çorba olacağını düşünüyorum. Her zaman da hastalandığımız zaman bana ve ev halkına iyi gelmiştir. İhsan Hocam, çocuklarda ilk göz muayenesi ne zaman yapılmalıdır?
Aslında ilk muayene için 3 ila 6 ay arasını öneriyoruz. Burada tam doğru bir kesin bir şey yok ama 3-6 ay, 4. ay, 6. ay, 5. ay orada bir kere görmek isteriz.
Peki kaç yılda bir tekrar edilmeli?
İlk muayenesinden sonra her şey yolundaysa bir yaşta tekrar görmek istiyoruz çocukları. Sonra yıllık kontroller yeterli olacaktır.
Peki okul öncesi göz muayenesinin ayrı bir önemi var. Ne dersiniz?
Kesinlikle doğru çünkü çocuklarda numara çok değişken, bizim gibi değil. Özellikle şu anki nesil yakın ekranlarını da çok kullanıyor. Miyopu çok sık görüyoruz. Çocuğun numarası yokken birden numarası çıkmış olabilir. Okul öncesi her yıl mutlaka muayeneye bekliyoruz bunun için.
Okul öncesinde muayene yapılmayıp sonra çocuğun <clears throat> görme bozukluğuyla direkt öğrenme güçlüğü tanısı alan çocuklar biliyorum. Bu yüzden çok çok önemli. Bunu da ailelere hatırlatalım. Peki bebeklerde şaşılık normal bir durum mudur?
Aslında şöyle, hayatın ilk başında, ilk 6 aylık dönemde şaşılığın bir kısım şaşılık tipi hariç olmak üzere normal diyebiliriz. Ama 6 aydan sonra şaşılık istemiyoruz. Çok detaylı araştırması lazım şaşılık varsa.
Hangi çocuklarda göz hastalıkları <clears throat> açısından çok dikkatli olalım?
Tabii göz hastalıklarında genetik geçiş çok önemli bir faktör. Özellikle annesinde babasında kalıtsal olabilecek bir retina hastalığı, bir göz tansiyon hastalığı varsa çok önemli. Yine anne babasında numara takan çocukları yakın takip etmek lazım. Yani miyop, hipermetrop, astigmatın da genetik geçişi olabilmekte.
Aynı şekilde göz tembelliğinden de bahsederler.
Tabii göz tembelliği de.
Evet, çocuklarımız bize <clears throat> doğumdan itibaren başlıyorlar ve biz onları birer genç erişkin haline getiriyoruz.
Ne güzel.
Ve bize diyorlar ki Gelip bana mesela Semra teyze, ben miyop sorunumu ne zaman giderebilirim? Ne zaman ameliyat olabilirim? Ben bu gözlükten ve lensten çok sıkıldım. Hangi yaşta yapabiliriz?
Burada aslında iki tane kritik şey var. Bir tanesi 18 yaşını mutlaka doldurmuş olmak gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi de göz numarasının durmuş olması lazım. Çoğu çocukta bu 21-22 yaşa denk geliyor. Oralarda numaralar hala ilerliyor. Oradan sonra duruyor artık. Dolayısıyla genelde 21'in üstüne yaparız. Nadiren 18 yaşına da yaptığımız oluyor.
Lazer teknolojiyle ilgili ne gibi gelişmeler var?
Yani teknoloji şu an müthiş. Bence şu anki çocuklar hani daha da ilerleyecek bu teknoloji. Hepsi lazer olacak diye düşünüyorum artık. Çünkü önce PRK yapardık, sonra LASIK diye bir yöntem çıktı. Şimdi SMILE diye bir yöntem çıktı. Lazer olduğunuzdan 1-2 saat sonra net görmeye başlıyorsunuz. Çok hızlı iyileşiyor. Çok sevdiğimiz yöntemler haline geldi.
Peki aileler biraz endişelidir. Çok hassas bir organ olduğu için. Operasyonlarla ilgili endişe edecekleri bir şey var mı sizce?
Şimdi şöyle, çok tabii bunlar herkesin göz bebeği çocuklara. Çok ince eleyip sık dokuyoruz. Öncesinde çok detaylı bir muayeneden geçiyor gözler. Gözde herhangi bir şüpheli durum varsa tedavi kesinlikle önerilmiyor zaten. Her şeyin sağlam olduğuna emin olduktan sonra tedaviyi uyguluyoruz. Ve çok da hızlı iyileştiği için komplikasyon oranı, yan etki oranı çok düşük ameliyatlar haline geldi.
Biz pediatristler sadece pediatrist olmayıp çoğu zaman aile hekimliği de yaparız. Ailenin birçok sağlık sorunu için bize danışılır. Doğal olarak sevgili dedeler ve büyük annelerin katarak sorunlarında da bize danışırlar. Bu noktada ne gibi gelişmeler var İhsan Hocam?
Evet, tabii ninelerin, dedelerin de torunlarını iyi görmesi lazım. Katarak geliştiğinde kendi lensimizin yapısı bozulmuş oluyor. Ameliyatta bunu alıp yerine yeni yapay mercekler koyuyoruz hocam. Yapay mercek teknolojisi çok gelişti. Artık akıllı mercek denen mercekler var. Bu sayede hasta gözlükten de kurtuluyor. Hem yakın hem orta hem uzak mesafeyi de gözlüksüz net görüş sağlıyor.
Çok güzel bir şey bu.
Yani en son teknolojik gelişme olarak bunu sayabiliriz.
Benim gibi hem miyopi hem de şimdi artık yakının da zorlanmaya başladığı noktalarda hangisini tercih edeyim diye insan düşünebiliyor. Artık ikisinden de kurtulabiliyoruz o zaman.
Tabii ameliyatta bu mümkün.
Çok teşekkürler. Biz devam edelim bakalım çorbanın son hali ne oluyor?
Ben teşekkür ederim.
Çorbamız için önce tencereye tereyağımızı aldık. Doğradığımız soğan ve sarımsakları kavurduk. Ardından hemen unu ekledik. Biraz daha soğan ve sarımsaklar unla kavruldu. Tavuk suyunu ekledik. Yaklaşık 8 bardak kadar tavuk suyu koyduk. Ardından biraz kaynayınca sebzeleri içine koyduk. Turşuyu da bu sırada sebzelerle beraber ekledik. Şimdi sebzelerimiz yumuşadı. Sebzeler yumuşayınca tavuğu içine koyacağız. Tavukla da bir 5-10 dakika kadar sebzeler bir arada pişecek. En son olarak turşu suyuyla yumurta sarılarını bir kasede karıştıracağız. Ve çorbanın kesilmemesi için çorbanın suyundan birer kepçe alarak o suyla karıştırıp içerisine ekleyeceğiz. Tekrar bir 5-10 dakika kaynayacak. Arzu ederseniz ben son kısmında kerevizin yapraklarını bir miktar ekleyip öyle kaynatıyorum. O da ayrı bir şifa deposu.
Şimdi turşu suyunu bir kaseye alıyoruz. Yumurta sarılarını karıştıracağız. Evet, İhsan Hocam bence harika bir çorba oldu.
Çok güzel görünüyor hocam.
İhsan Hocam çok teşekkür ederim bizlere verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman bekliyoruz mutfağımıza.
İnşallah çok güzeldi her şey.
Bekliyoruz. Tam da hastalık mevsiminde bir şifa deposu çorba. Sizler de yapıp bizlerle paylaşabilirsiniz.